Geldim itfaiyeci yöntemine, omuzda taşıma tekniği. Bir kere bu kesinlikle çıkacaklardan bir tanesi arkadaşlar. Yürüyemeyen ve bilinci kapalı kişilere kullanılıyor bu teknik öncelikle. İlk yardımcının anahtar kelimem bu. Bir kolu boşta kalacak şekilde e, kullandığım taşıma tekniği. Merdiven ya da bir yerden çıkarken rahatlıkla çıkabiliyorum bu şekilde. Şimdi ilk yardımcının sol kolu ile omzundan tutarak hasta ve yaralıyı oturur konuma getiriyor. Çömeliyor. Sağ kolunu da bacaklarının arasından geçiriyor ve vücudunun sağ omzuna alıyor. Sol elle hasta ve yaralının sağ elini tutuyor. Ağırlığı dizlere vererek kaldırıyor. Ve olay yerinden uzaklaşıyor. Şimdi arkadaşlar bunu unutmayın. Bir kolu boşta kalacak şekilde olan taşıma tekniğine itfaiyeci yöntemi denir. Bak bakalım. Ellerinden tuttu. Ayaklarının üstüne bastı. Omzuna atıyor ve bu eliyle hasta ve yaralının bu kolunu tutuyor. Bu kol boşta. Hocam bu boşta kalan kol niye boşta? Arkadaşlar bu kolla kapı açabilir. E, ilk yardımcı ya da itfaiyeci. Merdiven trabzanı tutabilir. Işık tutabilir. İşte fener tutabilir. Ya da yangın gibi bir yerden götürüyorsa kişiyi, üzerine bir şeyler düşüyordur, onları uzaklaştırabilir. Bir kolu boşta kalacak şekilde olan taşıma tekniği itfaiyeci yöntemidir. Bir kolu boşta diye bir şey gördüğünüzde size itfaiyeci yönteminden başka bir şey sormuyordur. Sınavda çıkma ihtimali var arkadaşlar.